Sevgili izleyiciler, Kars değişik kültürleri de içinde barındırır. Gerçekten burası kültürel bakımdan maniler, şiirler olsun çok değişik kültürlere sahiptir. Özellikle geçmişi Dede Korkut hikayelerine dayanan çok zengin bir aşıklar geleneğine sahiptir. Biz de bakın burada sizlere aşıklar heykelleri, ozanlarımız var. Burada onların heykelleri yapılmış. Kimi görüyoruz? Bakın Aşık Tarhan İnan, Aşık Turan Arapoğlu. Burada hepsinin isimleri yazıyor. Gerçekten bu yönde de bu gelenekleri devam ettirmesi çok güzel Kars'ta. Onların burada kent konseyi olarak çalışmaları oluyor Kars'ta ve burada şiirler, maniler, özellikle gece gösterilerini yapıyorlar. Bakın hepsinin burada heykelini yapmışlar. Evet, 1800'ler bakın 50-1913 yıllarında ilk aşık şenlik dedikleri. Hepsini burada tek tek size göstermiş oldum.